Merhabalar, bugün ütüyle yapışan boncuklarla oynayacağım. Açıyoruz. Ve açtım. İçindekilerini tanıtayım. 5 rengim var boncuklarda. Bakın böyle tutmak için şeyimiz var. Hatta 2 tane var. Boncukları da yerleştirmek için kabımız şöyle mesela. Burada kartlarımız var. Mesela şuna şöyle arkasına koyarak yapıyorsun. Yağlı kağıda benzer bir kağıt çıkıyor. Bu olmazsa olmaz zaten. Arkadaşlar ben çanta yapmak istiyorum. Veya yeşil kullanacağım. Tabii ben biraz kötü yapıyorum. Yapa yapa artık. Evet, çantam böyle. Son parçayı turuncuyu da buraya koyacağım. Ve olmadı. <gasps> Ya! Of. Neyse düzeltirim. Ya cımbız da yapacaktım ben. Evet arkadaşlar, böyle oldu. <laughs> Tabii biraz parmağımla koyunca biraz büyük olduğu için böyle sığmadı. Siz de cımbızla yapın. Bu kadardı. Bay bay.